Merhaba, bugün seninle verimli çalışma tekniklerinden bahsedeceğiz. Ama onun öncesinde verimli çalışmak nedir? Birlikte buna bir bakalım. Verimli çalışmak genellikle çok çalışmakla karıştırılır. Oysa ki verimli çalışmak çok çalışmak değil, etkili çalışmaktır. Etkili çalışmak ise belirlenmiş amaçlar ve saptanmış öncelikler doğrultusunda zamanı programlı olarak kullanmaktır. Şimdi seninle sırasıyla verimli çalışmak için yapılması gerekenlere bakacağız. Bunlardan ilki amaç belirlemektir. Çünkü her çalışma bir amaca yönelik olmalıdır. Çalışmaya başlamadan önce kendine bir amaç belirlemen, çalışmaya başlamanı kolaylaştırır. Ayrıca çalışma sürecinde motivasyonunu yüksek tutar. Öncelikleri ve kapsamı belirlemeyi sağlayarak plan yapmanı kolaylaştırır. Amacını belirlediğinde yaptığın çalışmaların hedefine ulaşmak için bir araç olduğunu bilirsin. Böylelikle ders çalışmak benim ne işime yarayacak, ben bunları neden öğreniyorum gibi sorularla zihnini meşgul etmezsin. Kısacası kendine hedeflenmiş bir yaşantı çizmelisin. Başarı elde etmek, iyi bir meslek edinmek, iyi bir yaşam sürmek gibi amaç cümlelerini hayatında sıkça kullanıyor olabilirsin. Şimdi amaç belirlerken nelere dikkat etmen gerektiğini bir düşünelim. Amaç belirlemeden önce bir durum tespiti yapmalısın. Bunun için de kendine bir takım sorular sormalısın. Bu sorulardan ilki, yapmak istediğim şey nedir? Gerçekleştirmek istediğin şeyin çerçevesini açık ve olumlu ifadelerle tanımla. Örneğin, bunu yapmayacağım, bunu yapmak istemiyorum gibi olumsuz ifadeler yerine bunu yapacağım, bunu yapmak istiyorum gibi olumlu ifadeler kullanmalısın. Gelelim ikinci soruya. Yapmak istediğim şey benim için ulaşılabilir mi? Senin için ulaşılması çok zor olan veya mantıksız amaçlar zaman içerisinde sende bıkkınlık yaratabileceği gibi gerekli olan çabayı göstermeni de engelleyecektir. Üçüncü sorumuza geçersek, amacıma ulaşmak için gerekli özelliklere sahip miyim? Amaçlarını belirlerken kendi kapasiteni ve kabiliyetini dikkate almalısın. Kendini aşan amaçlar veya sana uymayan amaçlar belirlersen hayal kırıklığına uğrarsın ve bir süre sonra özgüvenin sarsılır. Dördüncü sorumuz ise amaçlarım açık, net, anlaşılır ve gerçekçi mi? Amaçlarım bir hedef içermeli ve gerçekçi olmalıdır. Örneğin, hedefin merkezi ortak sınav başarısı ise hedef cümlen inşallah bir üniversiteye girerim gibi değil, şu üniversiteyi kazanacağım, şu bölümü okuyacağım şeklinde olmalıdır. Amaca ulaşmak için net bir hedef belirlemelisin. Hedef belirlerken de şunlara dikkat etmelisin.
İlk olarak iyi tanımlanmış bir hedef cümlesi kur. Hedef cümlesi açık ve kesin olmalıdır. Çünkü bu ifade ne için uğraştığını sana hatırlatan ve tüm süreç boyunca hedefe ulaşmak için gerekli olan motivasyonu sağlayan önemli bir unsurdur. İkinci olarak hedefe ulaşmanın senin için anlamını düşün. Hedefini belirledin. Hedefinin senin için anlamını duyusal terimlerle tanımla kendine. Yani bu hedefe ulaştığında ne hissedeceksin, ne duyacaksın, ne göreceksin? Bunları zihninde canlandırıp hedefinin senin için taşıdığı anlamı netleştir. Böylece motivasyonun güçlenecektir. Üçüncüsü, hedefin senin potansiyeline uygun olmalıdır. Örneğin sayısal alan derslerinden başarısız bir öğrencinin tıp eğitimi almak istemesi potansiyeline uygun bir hedef belirlemediğini gösteriyor bize. Dördüncüye gelirsek, hedef senin için gerçekçi ve ulaşılabilir olmalıdır. Okul başarısı hedefliyorsan, bu yıl başarılı olmak istiyorum çünkü ailem kızıyor, başarısız olursam üzülecekler şeklindeki hedef cümlesi yerine bu yıl not ortalamam en az dört buçuk olacak çünkü ben bunu yapabileceğime inanıyorum gibi bir hedef cümlesi daha doğru olacaktır. Aynı şekilde inşallah iyi bir üniversiteye girerim, yoksa ailemi hayal kırıklığına uğra- uğratırım uygun bir hedef cümlesi değildir. Bunun yerine Hacettepe Üniversitesi'ni kazanacağım, bu okulda okumak istiyorum çünkü bunu yapabileceğimi biliyorum gibi bir hedef cümlesi daha net, gerçekçi ve ulaşılabilirdir. Gelelim beşinci maddemize. Hedefe ulaşmak için tüm kaynaklara sahip misin? Belirlediğin hedefe ulaşmak için ihtiyaç duyacağın ve elinde bulunan kaynakların ne olduğunu belirle. Örneğin kurs, konu anlatımlı kitaplar, soru bankaları, ders videoları. Eğer ihtiyaç duyduğun kaynaklara sahip değilsen bunlara ulaşmak için yollar aramalısın. Altıncı maddemiz, hedefine ulaşmak tamamen senin kontrolünde mi? Bu ne demek? Yani hedefini gerçekleştirme aşamasında kontrolün ne derece kendi elinde olduğunu belirle. Eğer hedefine ulaşmanda başka insanların da rolü olacaksa onlardan nasıl yardım alacağını veya yararlanacağını belirlemen gerekir. Ailen, öğretmenlerin ve arkadaşların sana bu konuda ne derece ve nasıl yardımcı olabilirler? Bunu iyi düşün ve planla. Bir sonraki maddemiz, hedefini yönetilebilir adımlara böl. Hedefini açık ve net bir şekilde tanımladıktan sonra bu hedefe ulaşmak için atman gereken adımları planlaman gerekir.
Planlama, hedefe ulaşmanda sana bir yol haritası çizer ve hedefe doğru ilerleyişini izleme ve değerlendirme imkanı sunar. Bu nedenle hedefini küçük adımlara bölmelisin ve sık sık kontrol etmelisin. Gelelim sekizinci maddemize. Hedefini sık sık gözden geçir ve yeniden değerlendir. Hedefini sık sık gözden geçirmen, örneğin en az haftada bir kez, bu hedefe ulaşmak için gerekli çalışmaları yapıp yapmadığını kontrol etmeni, eksiklerini gidermeni, zamanı verimli kullanmanı ve motive olmanı sağlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.